Evet sevgili arkadaşlarım, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeni Fatih Gündüz. Şimdi bir önceki videomuzda neler yapacağımızı, içeriğimizin neler olduğunu, bu anlamda hangi bölümden ne tarz sorular geldiğini, ne şekilde rehberlik yapmamız gerektiğiyle ilgili şeyleri konuşmuştuk. Bu videoları izlemeyen arkadaşım varsa hemen birinci videoya dönüyor ve bunları edindikten sonra bugünkü konu anlatım videomuza geliyoruz. Bugün İslamiyet öncesi Türk tarihiyle başlayacağız. Daha önce de belirtmiştik. Baktığımızda buradan Ö S Y M her yıl ortalama bir soru soruyor. Biliyorsunuz Osmanlı öncesine kadar üç soru olduğunu bir önceki videoda da anlatmıştım. Ne anlatacağız? Türklerin genel yaşamı, baktığımızda Türklerin yaşadığı ilk coğrafyanın ne olduğu ile ilgili ve bunun oluşturduğu kültür, siyasi yapı nedir? Bunlara değineceğiz. Aslında böyle çok havalı bir giriş istiyordu Sinancığım. Sinan'la tanışın. Videolar boyunca ismini çok duyacaksınız. Sinan bizim çekimlerimizde ve bu anlamda size bu videoların ulaşmasında tüm aşamaları halleden arkadaşım. Onunla ilgili sürekli bu ismi duyduğunuzda demeyin ki bu adam şizofren mi, kendi kendine mi konuşuyor? Sinan bizim için bu videolarda en önemli unsur olacak. Sinan dedi ki hocam dedi şöyle madem dedi yeni başlıyoruz, havalı bir giriş yapalım. Yukarıdan böyle dedi Spider-Man gibi gelelim, sonra havaya kalkıp hayırlı cumalar diyen abla gibi bir şey çekelim. Ki bugün gerçekten cuma. <laughs> Bunun dışında ya da dedi şöyle bir şiveyle girin.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Yaradana. Ya?
Ne örüyorsunuz gözünü sevdiklerim falan diye. Dedim ki sakin Sinan. Yani bizim zaten videolarımızın içeriğinde de konunun kendisinde tarih bir defa böyle bir şey. O kadar çok dedim mevzu var ki. O kadar çok anlatılacak hikaye var ki. Hepsini dedim hallederiz. Bizim enerjimiz enerji. <laughs> Aldıracağım sabah sabah kendimizi. Bizim enerjimiz dedim, öğrencilerimin enerjisi, benim enerjim hepsine yeter. O yüzden dedim hiçbir girişe, introya şeklemek de gerek yok. Şimdi o zaman bomba gibi, zıpkın gibi bir video serisine başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Neyle başlıyoruz? Dediğim gibi İslamiyet öncesi Türk tarihinin girişiyle başlıyoruz. Türk ne demek? Türk ne demek? Bununla başlayacağız. Türk adının anlamıyla başlayacağız. Arkadaşlar Türk baktığımızda nerede geçiyor? Karşımıza nerelerde çıkıyor? Türk adı ilk kez ve en çok Çin kaynaklarında rastlanıyor. Arkadaşlar bakın biz kendimize ait olan, kendimize ait olan en önemli unsurlardan birini, kendi tarihimizle ilgili ilk yazılı bilgileri nereden elde ediyoruz? Çin yıllıklarından elde ediyoruz. Bunun temel sebebi ne? Bunun temel sebebi baktığımızda Türkler yazıyı geç kullanmışlardır. Ya Türklerin yazıyı geç kullanmasının temel sebebi ne hocam derseniz, Türklerin yazıyı geç kullanmalarının temel sebebi göçebe hayat.
Bugün belki de en çok bahsedeceğimiz kavram göçebe hayat. O bir kenarda dursun. Ona tekrar döneceğiz. Peki Çin kaynakları dışında nelerden faydalanıyoruz? İran kaynaklarından, Hint kaynaklarından, Arap kaynaklarından, Bizans kaynaklarından, Avrupa kaynaklarından biz kendi tarihimiz ve kendi adımızla ilgili bilgilerde faydalanıyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Neden kendi kaynaklarımızdan değil el alemin kaynaklarından? Çünkü Türkler yazıyı geç kullanmışlardır. Türklerin yazıyı geç kullanmasının temel sebebi ne? Göçebe hayat. O zaman güzel bir bilgiyi koyduk kenara. Göçebe hayatta yazılı kültür ne yapmamış? Gelişmemiş. Tamam. Tekrar dediğim gibi göçebe hayat kısmından konuşacağız. Bu arada bu soru, bakın Türk adının bu anlamda en çok kullanıldığı ilk kaynaklar hangisidir sorusu daha önce iki bin on iki, yanlış hatırlamıyorsam yılını, iki bin on iki ön lisans K P S S sınavında soruldu. Türk tarihine ait ilk yazılı bilgiler aşağıdakilerden hangisinden elde edilmiştir diye ve Çin yıllıklarını verdi. Şimdi anlatırken size geçmiş yılların sorularını zaman zaman hatırlatacağım. Neden? Arkadaşlar bu soru tiplerine aşina olmanızı istiyorum. Bu anlamda baktığımızda geçmiş yıllarda sorulmuş soru, ben hep sınıflarda da öğrencilerime söylerim, gelecek yıllarda sorulacak sorunun garantisidir. ÖSYM çok benzer şeyleri farklı şekilde soruyor. Şıkkı alıyor, şıkkı alıyor. Daha sonraki yıllarda soru kalıbına çekiyor. Soru kalıbında kullanıyor. Sonraki yıllarda şıkla kullanıyor. Bu yüzden geçmiş yılların sorularını sular seller gibi bileceğiz arkadaşlar. Hatta size ara ara diyeceğim ki ÖSYM'nin geçmiş yıllarının sorularını şu dönemde çözün. Konu konu ayrılmış olanlar var. Bunlardan yıl içinde gidebilirsiniz. Ama yıl sonunda sizden bir daha toplu bunları isteyeceğim. Ara ara araya rehberlik sokacağım. Videoların içerisinde bunun içinde size bir çalışma planı, bir yardımcı unsur olsun diye. Arkadaşlar Türk ne demek? Türk güçlü, kuvvetli, erdemli, güzel insan. Şu ana kadar benden bahsediyor Sinan. Terk edilmiş. <laughs> Kim üstüne alınırsa. Baktığımızda töreli, töresine sahip çıkan, deniz kenarında oturan adam. Bizimkiler Orta Asya'da denizi nerede buluyorsa Hazar Türklerinden bahsediyor. Baktığımızda arkadaşlar yüz yirminin üstünde anlamı var. Size şunu demeyeceğim. Haftaya kadar <laughs> ya da işte baktığımızda bir sonraki videoya kadar hepsini ezberleyin. Hayır. Bunların hepsini ezberlemek zorunda değiliz. Ama bunlar içerisinden bilmemiz gerekenler var. Arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat Türk adlı eserinde olgunluk çağı diyor. Konuşacağız birazdan. Çinliler miğfer diyor. Adamlarla o kadar çok savaşmışız ki. Sonuçta baktığımızda askeri bir unsurla bizi anmaları çok normal. İran İslam kaynaklarında terk edilmiş diyor. İslam kaynakları terk edilmiş olarak kullanıyor. İran kaynaklarında güzel insan diyor. Benden bahsediyor. Vemre töremek diyor, türemek. Arkadaşlar Türk türeyen, çoğalan demektir. Soyu bitmeyen demektir. Bizim de biliyorsunuz hep ne yapıyor nüfusumuz? Artarak gidiyor.
Ziya Gökalp'e göre kanun, nizam sahibi, töre sahibi demek. Arkadaşlar Barthold diyor ki güçlü, kuvvetli. Şimdi hocam bunların hepsini modomot bilmeli miyiz? Bunları bilseniz fena olmaz ama özellikle burada iki tanesini çok iyi bilmenizi istiyorum. Bunlardan biri Kaşgarlı Mahmut, birisi de Ziya Gökalp. Arkadaşlar Ziya Gökalp kısmında, Ziya Gökalp kısmında neden Ziya Gökalp'in tanımı önemli? Türk tarihi ve Türkçülükle ilgili bir şeyden bahsediyorsak Ziya Gökalp bizim için manifesto gibidir arkadaşlar. Baktığımızda onun Türkçülüğün Esasları adlı eseri, onun Türkçülükle ilgili fikirleri bizim için her zaman önemli. Soruda da önemli, Türkçülük ve Türk tarihiyle ilgili unsurlarda da önemli. O yüzden onun tanımını unutmuyoruz bir. Ondan ileride de bahsedeceğiz. O Turancılık fikrinde de etkili, bunun dışında Mustafa Kemal'in fikir hayatında da etkili. O yüzden Ziya Gökalp her an ÖSYM'nin farklı bölümlerde, sorularda kullanabileceği bir isim. Burayı da bu yüzden biliyoruz. Kaşgarlı Mahmut. Arkadaşlar net söyleyeyim. ÖSYM'nin takıntılı olduğu bir isim. Kaşgarlı Mahmut ve onun eseri. ÖSYM bu iki unsura takıntılı. Bakıyoruz Divan Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmut ne diyor Türk adının anlamı için? Olgunluk çağı diyor. Yani bir toplumun ulaşabileceği en olgun, en üst seviye diyor. Nasıl sorar? Der ki Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat-ı Türk'ünde verdiği Türk tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Olgunluk çağı, B. Güzel insan, C. Kanun nizam sahibi gibi bir soruda kullanabilir. Ya da der ki Türk adının anlamını olgunluk çağı olarak niteleyen Türk İslam bilgini kimdir? Türk adının anlamının olgunluk çağı olarak nitelendiği ünlü Türk İslam eseri aşağıdakilerden hangisidir gibi farklı sorularda karşımıza çıkabilir. Bakın buradan gayet güzel üç dört tane soru çıkma şansı var. Evet, Türk adının ne olduğunu öğrendikten sonra şimdi gelelim bizimkilerin bu ismi hangi alanlarda kullandığına. Arkadaşlar Türk adını sadece bir soyun ismi ya da bir devlet ismi olarak kullanmıyoruz. Türk adını aynı zamanda baktığımızda biz coğrafi bir terim olarak da kullanıyoruz. Coğrafi terim olarak Türkiye tabiri ilk kez Bizans kaynaklarında kullanılıyor. Türkiye ismiyle geçiyor. Ve Türk adı ilk kez Bizans kaynaklarında coğrafi bir isim karşılığı olarak kullanılıyor. Benim en korktuğum sorulardan biri. Bakın Türk adı ile ilgili ya da Türk tarihi ile ilgili ilk yazılı bilgiler Çin yıllıkları, Çin kaynakları. Bunu o kadar çok öğrenmiş ki öğrenci. Bunu o kadar çok bu anlamda soruya kanalize olmuş ki. Soruda diyecek ki Türkiye tabiri coğrafi bir terim olarak ilk kez hangi kaynakta kullanılmıştır? Öğrencinin aklı hala Çin kaynaklarına gidecek. Bakın tekrar söylüyorum. Bize derse ki Türk adını, Türkiye tabirini coğrafi bir terim olarak kullanan ilk kaynak Bizans kaynakları. Bunun dışında bakıyoruz arkadaşlar, Orta Asya için bu tabir kullanılıyor. Daha sonra Balkanlar ve Orta Avrupa bölgesi için bu tabir kullanılıyor. Biliyorsunuz o bölgede Bulgarlar, Macarlar gibi topluluklar da var. Bakın on bir ve on üçüncü yüzyılda Mısır ve Suriye için kullanılıyor. Çünkü artık burada ne başlıyor? Burada artık Memlükler gibi Türk İslam devletleri başlıyor. Arkadaşlar on ikinci yüzyıldan itibarense Türkiye tabiri coğrafi terim olarak Anadolu için kullanılmaya başlanmıştır. Anadolu için kullanılmaya başlanmıştır. Lütfen dikkat. Bakın Türklerin ilk yurdu ile ilgili biz konuşuyoruz. Türklerin ilk yurdu ile ilgili birazdan da konuşacağız. Ama şunu lütfen unutmayın. Türklerin ilk yurdu ile ilgili Ural Altay Dağları çevresi diyeceğiz. Ama dünya tarafından kabul gören ismi, siyasi isim olarak geçen ismi Türkistan. Ya hocam niye bunun üzerinde bu kadar durdunuz? Arkadaşlar niye durdum? M E B kitabı artık neredeyse Orta Asya tabirini kaldırdı. Bu seneki, bu seneki baktığımızda yeni M E B kitaplarında Orta Asya teriminden daha çok neye önem veriyor? Bu bölgenin Türkistan ismiyle bilindiğini ve öğrencilerin de bunu bilmesi gerektiğini vurguluyor. Güzel. Türkistan'da lütfen unutmayın. Evet, gelelim şimdi Türklerin ilk yurdu neresi? Türklerin ana yurdu neresi mevzuna. Şimdi arkadaşlar Türklerin ilk yurdu Orta Asya. Yeni ismiyle neymiş? Yeni demeyeyim daha doğrusu. Milli Eğitim'in ağırlıklı olarak artık kullandığı, sınavlara da yansıtacağı ismi neymiş? Türkistan. Şimdi batıda Hazar Denizi, kuzeyde Sibirya, doğuda Kingan Dağları, güneyde Karanlık Dağları gibi bir tanım var. Bu tanım hep klasik. Kitaplarda da böyle koca bir paragraf veriliyor. Arkadaşlar anlattığı yer şurası. Bakın bu tanımı ezberlememiz gerekiyor mu hocam? İşte sağında Hindukuş Dağları, solunda Aral Gölü, neyse. Ee, onlar bizi, onlar bizi bu anlamda net bir şekilde söyleyeyim ezber bakımından ilgilendirmiyor. Niye ezber olarak ilgilendirmiyor biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlarım henüz Türk tarihi hocaları bile net olarak anlaşamadı. Geniş bir coğrafyadan bahsediliyor. Ve bu coğrafya giderek genişliyor bu arada. Hani böyle daralmıyor, genişliyor. Orta Asya'dan neredeyse Orta Avrupa'ya kadar yeni bir tanımdan da bahsediliyor. Avrasya. Türklerin ilk yurdu ile ilgili net böyle spesifik tam şurasıdır dediğimiz bir şey yok. Çünkü elimizde çok fazla yazılı kaynak yok. Ha ama şunu biliyoruz. Türkler Orta Asya'da Ural Altay Dağları'na Yakın bölgede Ural Altay Dağları'nın güney eteklerinde yaşıyorlar. Peki arkadaşlar, Orta Asya'da geleneksel bir Türk yurdu, geleneksel bir Türk merkezi var mı? Orta Asya'da pek çok Türk devletinin başkentliğini yapan Ötüken'i unutmayın lütfen. Ötüken ne demek? Ötüken Türklerde kutlu vatan demek. Ötüken Türklerde ana vatan demek. Ama unutmayın, Milli Eğitim kitabının tabiriyle Ötüken Türklerde toprak ana demektir. Bakın sevgili arkadaşlarım, daha önce Türk İslam tarihinde şöyle bir soru yaptı Ö S Y M. Dedi ki Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türk'ünde şehirlerin şahı diye nitelendirilen merkez aşağıdakilerden hangisidir dedi ve bir Semerkant sorusu yaptı. Neden? Neden? Şöyle bir İslam öncesi Türk tarihi sorusu yapmasın. Pek çok Türk devletinin merkezliğini yapmış. Pek çok Türk devletine başkentlik yapmış. Toprak ana diye bilinen bölge aşağıdakilerden hangisidir? Ötüken, Karabalgasun, Başbalık, çok bunları zor yazmak değil. Hani şıkları yazmak kolay. Ya da der ki mesela Türklerin ilk dönem önemli devletlerine merkezlik yapmış. Pek çoğunun başkenti olarak kullandığı Ötüken aşağıdaki ünvanlardan hangisiyle anılır? Bakın bu tarz bir soruya hazır olun. Ötüken, Toprak Ana, Kutlu Vatan, Ana Vatan ünvanları ile bilinen Türklerin pek çoğunun ilk dönem başkenti olarak kullandığı bölge. Peki ya hocam tanımın tamamını ezberlemeyin dediniz. Neden Ural Altay Dağları kısmında özellikle vurgu yaptınız? Şimdi Türklerin ilk yaşadığı bölge dağlık bir alan arkadaşlar. Türklerin ilk yaşadığı bölge dağlık bir alan. Bakıyoruz bu yüzden neyle uğraşmak zorundalar? Hayvancılıkla uğraşmak zorundalar. Şimdi o dönem yaşamında dağlık bir alanda yapabileceğiniz faaliyet geçim kaynağı hayvancılık. Peki hayvancılık günümüzdeki gibi kapalı besi hayvancılığı mı yapılıyor? Hayır. Arkadaşlar işte bu yüzden yaşamı ne olarak kurmak zorundalar? Göçebe hayatla kurmak zorundalar. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Yaşadıkları coğrafyanın uğraş alanına, uğraş alanının da yaşam biçimine çok ciddi şekilde etkisi var. Şimdi arkadaşlar bugün hep göçebe hayattan bahsediyoruz farkındaysanız. Göçebe hayat, göçebe hayat. Türklerin ilk dönem yaşadığı göçebe hayat devlet olmaya engel bir durum mudur?
Türklerin ilk dönem yaşadığı göçebe hayat devlet olmaya engel bir durum mudur? Çoğu arkadaşım şu an böyle. Evet. <laughs> Şimdi bunu ben sınıflarda soruyorum. Diyorum ki arkadaşlar, Türklerin ilk dönem yaşadığı göçebe hayat devlet olmaya engel bir durum mu? Arkadaşlarımın çoğu şu şekilde atlıyorlar. Sizin demin yaptığınız gibi. Evet hocam. Neden diyorum engeldir? Hocam diyor belli bir sınırları yoktur. E diyorum başka? Hocam diyor bir arada yaşayamazlar. Halk oluşmaz falan. E diyorum başka? Hocam diyor teşkilatlanamazlar diyor. Şimdi arkadaşlar Türklerin ilk dönem yaşadığı göçebe hayatın devlet olmaya hiçbir engeli yoktur. Evet, sınıflarda yaşadığımız şaşkınlığı şu an ekranda yaşıyorsunuz, farkındayım. Herkes böyle nasıl? Tekrar söylüyorum. Türklerin ilk dönem yaşadığı göçebe hayatın devlet olmaya hiçbir engeli yoktur. Eğer sizin düşündüğünüz gibi, çoğunuzun düşündüğü gibi Türklerin yaşadığı göçebe hayat devlet olmaya engel bir durum olsaydı bizim anlatacağımız ilk Türk devleti yerleşik olurdu. Yani biz Türk tarihini anlatmaya Uygurlarla başlardık. Arkadaşlarım Asya Hunları göçebe değil mi? Avrupa Hunları, Göktürkler. Bunlar göçebe değil mi? O zaman, o zaman Türklerin ilk dönem yaşadığı göçebe hayatın devlet olmaya bir engeli yok. Tamam. Peki şimdi onu size ayrıca açıklayacağım. Bakın zaten, zaten o söylediklerinizin de geçerli olmadığını size şöyle anlatayım. Türkler de devlet olmak için hani sorduğumuzda çoğunuzun da şu an cevapladığı gibi hocam toprakları yok, işte top, halk oluşmaz, işte teşkilatlanamazlar diyorsunuz ya. Başka bir soru daha sorayım size. Türk töresi devlet olmak için neleri şart koyuyor? Türk töresi için devlet ne demek? Devlet olmanın şartları neler? Arkadaşlar unutmayın. Türk töresi için devlet olmanın dört esası vardır zaten. Bunlar sizin verdiğiniz cevabı çürütecek şimdi. Türk töresine göre devlet, devlet olmanın dört esası şu. Bakın bir, diyor ki Türk töresi bir topluluğu diyor devlet sayabilmemiz için önce oksuzluk gerekir diyor. Oksuzluk ne demek sevgili arkadaşlarım? Çıkmış bir K P S S sorusu bu arada. Bağımsızlık demek. Türk töresi bir topluluğu bağımsız değilse zaten devlet saymıyor. Onu koyduk cebe. Bağımsızlık lazımmış. İki.
Kün lazım diyor töre. Kün ne demek arkadaşlar? Bakın oksuzluğu soran ÖSYM künü niye sormasın? Kün de halk demek. Halk. Üç, erik yurt lazım diyor. Yurt. Arkadaşlar vatan, toprak demek. Hani göçebe hayatta sınırlar belli değildir teziniz var ya. Belli arkadaşlar. Asyonları göçebe sınırları belli değil mi? Dördüncüsü diyor ki Türk töresi. Bir yapı devlet olması için illenmek şarttır diyor. İl. Eski Türklerde devlet demek zaten. Konuşacağız kültür uygarlıkta. İl, illenmek, devletleşmek. Yani diyor ki teşkilatlanmak şarttır diyor arkadaşlar. Türk töresine göre devlet olmanın esasları arasında hangileri zorunludur, değildir, vardır, yoktur? Çok güzel soru olur. Hiç sormadı. Bir, oksuzluk istiyormuş Türk töresi. İki, kün yani halk istiyormuş Türk töresi. Üç, erik yurt yani vatan gerektiriyormuş devlet olmak için töreye göre. Dört, illenmek şartmış arkadaşlar. E o zaman demin sorduğum soruda hocam, hocam göçebe hayat devlet olmaya engeldir dediğiniz şeyde bunların hepsi zaten yok mu? Eski Türkler göçebe olduğu dönemde bağımsız. Bu adamların halkı da var. Bu adamların bir vatanı var. Baktığımızda bu adamlar teşkilatlanma gerçekleştiriyor. O zaman tezimiz, daha doğrusu demin söylediğimiz Türk töresindeki unsurlar, göçebe hayatı, zorunlu kılan unsurlar, yaşamı bu anlamda etkileyen unsurlar, devlet olmaya engel değildir dediğimiz şey burada ortaya çıkıyor. Bakın, göçebe hayatla neyi karıştırdığınızı söyleyeyim size. Siz göçebe hayatla göçü karıştırıyorsunuz. Lütfen dikkat edin arkadaşlarım. Göç ayrı şeydir, göçebe hayat ayrı şeydir. Türklerin ilk dönemi yaşadığı göçebe hayat nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir ülke sınırı var. Mesela Asyonları dedik değil mi? Asyonların sınırı belli. Bu ülkenin içerisinde baktığımızda bir başkentleri var, bir merkezleri var. Ötüken mesela. Arkadaşlarım nasıl yaşıyor biliyor musunuz halk? Halk o ülkenin sınırları içerisinde yaylak, kışlak yaşamı yaşıyor. Yazın hayvanları otlatabilecekleri yüksek alanlara, yaylaklara, kışın onları soğuktan koruyabilecekleri düzlük alanlara, kışlaklara iniyorlar. Yani o ülkenin sınırları içerisinde yaylak, kışlak yaşamı sürüyorlar. Bugün bizde de var. Antalya'da, Muğla'da, Mersin'de, İç Anadolu'da, Kayseri'de işte, Trabzon'da, Tekirdağ'da, Anadolu'nun her yerinde yarı göçebe yaşayan Türkmenler var arkadaşlar. Hala yaylak kışlak yaşamı yaşıyorlar. Bizim devlet olmamıza engel bir durum mu? Değil. Bunun gibi. Tamam. Bakın bu göçebe hayat. Bu bir yaşam biçimi.
Ama sizin karıştırdığınız ve düşündüğünüz şey şu. Siz göçü karıştırıyorsunuz. Bakın diyelim ki Türkler sorun oldu. Orta Asya'dan ya da kendi ülkelerinden çıktılar. Nereye gittiler? Avrupa'ya. Bu göçtür. Göçebe hayat ayrı şeydir. Göç ayrı şeydir. Bakın göçebe hayat bir yaşam biçimidir. Göç sosyal bir harekettir. Göçün zaten bir sebebi vardır. Siyasi, askeri, ekonomik, işte baktığımızda sosyal. Bunun ortadan kalktığına inandıkları yerde yeniden bir devlet kurarlar ve burada yerleşik ya da göçebe yine bir devlet yapısı oluştururlar. Göç ayrı şey, göçebe hayat ayrı şey. Bu ayrımı bilmediğiniz zaman kültür uygarlık dahil pek çok şey oturmuyor. Bu yüzden üstünde çok durdum. Tekrar söylüyorum, göçebe hayat bir yaşam biçimi, göç sosyal bir hareket arkadaşlar. Demek ki Türklerin ilk dönem yaşadığı göçebe hayatın devlet olmaya hiçbir engeli yok. Tamam. Eğer daimi göç ediyor olsaydı sizin söylediğiniz gibi o zaman olabilirdi. Ama zaten bir toplum daimi göç ederek yaşayamaz. Göçebe yaşayabilir ama göç ederek yaşayamaz. Arkadaşlar peki ÖSYM farklı bir soru sorsa ve dese ki Türklerdeki göçü de göçebe hayatı da kolaylaştıran temel etkenler nelerdir? Ne olabilir? Sinan neyle giderdin göç ediyor olsaydın? Çok iyi. Bakın gerçekten cevabı söylemedim daha önce. At. <coughs> Başka? Ne gerekir? Mesela yanında bir şeyler taşımak için atın arkasına bir de araba taksak fena olmaz mı Sinan? At arabası. Türklerde göçü de göçebe hayatı da kolaylaştıran temel etkenler at ve at arabasıdır. Çıkmış bir sorudan anlatayım mı size? ÖSYM bir sorusunda dedi ki Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat-ı Türk'ün de Türk'ün kanadı diye nitelendirdiği şey aşağıdakilerden hangisidir dedi. Bakın Kaşgarlı Mahmut Türk atını kendi eserinde bu yüzden Türk'ün kanadı diye nitelendirdi. Türklerin uçan atları vardı. Onlar Türklerin kanatlarıydı. Hızlı ve güvenli yer değiştirmelerini sağlardı dedi. Peki sorduğu sene bizim öğrenciler ne dedi biliyor musunuz? Hocam biz Kaşgarlı Mahmut ve Divan Lügat-ı Türk başta olmak üzere pek çok Türk İslam eserinin içindeki kavramları tek tek ezberlemeli miydik? Arkadaşlar bu bir ezber sorusu değil. Bu bir göçebe yaşam yorum sorusuydu. Sadece başına ne koydu? Bir eser ismi ve bir yazar ismi koydu. Tamam.
Evet, bu Türk'ün kanadı sorusunun da çıkmış Türk'ün kanadı sorusunun da mantığı yine buradan geliyordu. Evet, Türklerin ilk yurdu ile ilgili bayağı şey öğrendiniz aslında. Türk yaşamı ile ilgili de bayağı şey öğrendiniz aslında. Arkadaşlar Türk töresine göre devlet olmakla ilgili neler lazım? Bunları da öğrendiniz aslında. Bunlar bize ilerleyen dönemlerde tekrar karşımıza çıkacak. Ben bunları hatırlatacağım ama lazım olacağı için şimdi temellendirmeye başlıyorum. Evet, Türklerin ilk yurdu ile ilgili önemli bilgiler elde ettik. Peki, Orta Asya bu anlamda önemli kültür merkezlerine de ev sahipliği yapmış bir yer. Bakın haritada da gösteriyor işte. Afenesyova, Andronova, Karasuk, Anav, Tagar gibi önemli kültür merkezleri Orta Asya'da bulunuyor. Orta Asya'nın önemli kültür merkezleriyle ilgili neler bilmemiz gerekiyor hocam? Arkadaşlar Orta Asya'nın önemli kültür merkezlerini öyle kitaplarda yazdığı gibi sayfalarca sayfalarca ezberlemenize gerek yok. Ama en azından birkaç özelliğini de olsa bilmenizi istiyorum. Bunlar neler? Orta Asya'nın ilk kültür merkezi Anav'dır. Bakın Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir Anav. Neyle karıştırmayın? Afenesyova'yla. Arkadaşlar şu an Türklerin ya da Türklere ait gibi bir ifade kullandım mı? Hayır. Bakın ne dedim? Orta Asya'nın en eski kültür merkezi. Afenesyova. Arkadaşlar Orta Asya'da Türklere ait en eski kültür merkezidir. Türklere ait en eski kültür merkezi. Kelteminar, Amuderya Deltası'nda görülen önemli kültür merkezi olarak geçer. Andronova, arkadaşlar Afenesyova'nın geliştirilmişidir. Andronova ile ilgili şunu söyleyeyim. En geniş sahaya, en geniş alana yayılmış kültür merkezidir. Aynı zamanda başıma bela aldığımı biliyorum ama yine de vereceğim. Prototürk kavramı burada ortaya çıkıyor. Türk kültürünün atası anlamında. Tamam? Prototürk'ün anlamı bu. Arkadaşlar Karasuk Orta Asya'da demirin işlendiği ilk merkezdir. Demir. Arkadaşlar Tagar bölgenin en gelişmiş kültür merkezidir. Şimdi kelimelerle bile hatırlasanız bize yeter. Ne gibi? Anav en eski. Afenesyova Türklere ait en eski. Andronova en geniş alan Prototürk. Karasuk demir. Tagar en gelişmiş. Burada benim korktuğum Karasuk. Niye biliyor musunuz? Hocam onca maden varken neden demir? Demir Türk yaşamı için özeldir arkadaşlar. Demir Türk'ün savaşçı özelliğini destekler. Konuşacağız. Demir, Demir Türk'ün ekonomisini etkiler. En önemli uğraşlarından biri madencilik, demirciliktir. Demir Türk'ün edebiyatını etkiler.
Demir baktığımızda Türk'ün hayatında çok önemli bir unsurdur. Destanlarına bile konu olmuştur. Ergenekon destanı ne anlatıyor? Konuşacağız ileride. Demir Dağı'nın eritilip özgürlüğe çıkılan yolun bulunuşunu anlatıyor. Bu yüzden demir. Demir Türk'ün ekonomisinde var. Baktığımızda sanatında var, edebiyatında var, savaşçı kimliğinde var. Ata hükmetmesini kolaylaştırıyor. Bu yüzden demir önemli. Diğer madenler değil de demirle ilgili sorabilir diye Karasu vurguluyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ilk dersimizde Orta Asya'nın genel yapısıyla ilgili baktığımızda pek çok şeyi öğrendik. Türk adının anlamı ile ilgili, Türklerin ilk, ilk kaynaklarının neler olduğu ile ilgili önemli unsurları öğrendik. Türk yaşamından biraz bahsettik giriş olarak. Göçebe hayat, göç unsurları nelerdir? Ve Orta Asya'nın önemli kültür merkezlerini anlattık. Arkadaşlarım buradan sonra artık Türklerin, Türklerin bu anlamda ilk oluşturduğu siyasi yapılar neler? Türk göçleri neler? Bunlara da bir sonraki videoda başlayacağız. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.